Ne var onun içinde bakayım?
Cemil bana böyle çocuk muamelesi yapma, nefret ediyorum. Çek elini!
Bu yaz stand-up yapmak istiyorum efendim ama Bilge pek sıcak bakmıyor.
Daldan dala konuyorsun oğlum, sen de çok kararsızsın. Ondan istemiyor belki de kız.
Büyük para kazanacağım ama efendim. Herkes çok beğeniyor. Radyoda da tutturdum.
Radyo ne olacak, bırakacak mısın? Daha yeni girdim be oğlum.
Stand-up'ı tutturursam hemen bırakırım efendim. Onlarla mı uğraşacağım? Her işe ben bakıyorum zaten.
Vallahi sen bilirsin. İyi para varsa.
Anne!
Evet.
Ha, burada mısın? Anne be. Babamdan isteyemiyorum.
Para mı?
Hmm, çok değil.
Ne yaptın, paran bitti mi?
Yani biraz var ama yetmez. Zeynep'le sinemaya gideceğiz bugün. Çıkışta da belki bir yerde bir şeyler yeriz.
Zeynep katılmıyor mu hiç bu masraflara?
Olmaz be anne. Kız nişanlımız, yakışmaz bize.
Allah Allah. Maço musun oğlum sen? iki bine giriyoruz. Her şey ortaklaşa artık. Ali bak, bu evin parası ona göre. Ben de babana hesap veriyorum.
Tamam anneciğim, kapatırız açığını.
Tamam.
Anneciğim, mülteciler için iki torba hazırladım odada.
Sağ ol kızım.
Ne o? Para mı istiyor bu yine senden?
Yo, konuşuyoruz.
Oho, bu da amma meraklı ha.
<laughs> bu, bu tutar. Ben böyle bilmiyordum bunu.
Tutar efendim kesin. Ben o ışığı almasam kalkışır mıydım bu işe? <laughs>
Aydın yapacağı stand-up'ı sana da mı anlattı baba?
Anlattı. Çok hoş kızım. Sen niye karşı çıkıyorsun?
İddialı iş baba. Sonunda rezil olmak da var.
Aa, sen de kocanı hiç tanımıyorsun ha.
Olmaz olmaz. Güveniyor kendine.
Sen söyle be anne.
Konuşturmasana oğlum, şimdi döktüreceksin kahveyi.
Hayrola? Ne istiyor yine?
Ne isteyecek baba, paradır.
Yok yok, araba.
Arabayı veremem bugün, bana lazım.
Bırakırım ben seni şirkete baba.
Amcanı alacağım, olmaz. Sağ ol Nazancığım.
Afiyet olsun.
Tamam, onu da alırız baba. Yoldan geçerken de Zeynep'i alırız ha.
Ben de sizinle geleceğim bugün. Beni de bırakacaksınız.
Eniştem götürmüyor mu seni?
O Cenap abi alacak.
Ne var?
Radyoda canlı yayında röportaj yapacağız efendim. Saat on dörtte.
Ben de şu adamın şiirlerini okuyamadım hala.
Ben okudum Şükrücüğüm, fena değil.
Ha baba, öyle yapalım mı?
Öyle yapalım, tamam. Dur şu kahvemi içeyim, boğazıma dizin ha.
Kahve mi içiyorsun ibrikçi?
Hmm.
Bana yok mu?
Sıcak su var orada Cenap abi.
Anlaşıldı. Ya bu evin hali ne böyle? Bu ne kepazelik yani? Aydıncımla buluşacağım, gömleğimi bulamıyorum.
Dolabına bak Cenap abi.
Bakalım baş üstüne.
İbrikçi, rezalet. Görüyorsun değil mi? Gömleğimin haline bak, ütüsüz. Bak şuna. Şu hale bak. Boyasız ayakkabılar. Olmaz. Ben nasıl çıkarım böyle maskara gibi ha? Hı? Sen ne yapacaksın peki?
Şu kahvemi içeyim, resim çalışacağım biraz Cenap abi. Çoktandır boşladım.
Çalış çalış. Tu Allah kahretsin. Ortalıktan dini, bu ne dağınıklık ya? Ne yapacağım ben şimdi? Hah geldi. Olmaz canımın içi, böyle yaşanılmaz bu evde. Bir kadın tutmak lazım. Günaydın canımın içi.
Günaydın. <laughs> Hoş bulduk Sıtkı abi.
Hoş geldin Aydın. Nasılsın?
Sağ ol abi, iyiyim. Sen nasılsın?
E işte.
Yeni mi kalktınız Cenap abi?
Yok canımın içi, kalktım banyomu yaptım. Hazırlanamıyorum. Baksana şu evin dağınıklığına. Aydıncığım, ütüden anlar mısın sen?
Anlarız biraz abi, ne olacak?
Şöyle sadece yakasına, biraz da göğüslerine canımın içi.
Olur, nerede ütünüz?
Ütümüz nerede İbrikçi?
Orada, benim odamda.
Gel canımın içi.
Aferin Aydın'a. Anlattıkları hoşuma gitti.
Ben enişteme çok gülüyorum baba.
Bana o kadar komik gelmiyor vallahi. Kusura bakmayın.
Sen de her şeyini kısıtlıyorsun ama çocuğum be kızım. Bırak denesin.
Çok zor iş baba. Tek başına her akşam bin kişinin karşısına çıkacaksın. Kolay mı?
Yapar be abla.
Bana da öyle geliyor. <laughs> Bak Cem Yılmaz'a kırıp geçiriyor milleti.
<laughs> Ben Beyaz'ı da beğeniyorum baba.
Ha, Zeynep bizi bekliyor. Yavaşla oğlum.
Gördün mü baba?
O ne biçim fren oğlum? Bağırsaklarımızı çıkardın.
Günaydın.
Günaydın canım, gel.
Ne haber Zeynep?
İyilik.
Dakik kızım benim, aferin. Randevusuna böyle vaktinde gelen insanları severim.
Ben de bekletmem ama baba.
Hadi canım sen de.
Sınavlar iyi geçmiş.
Fena değil. Ali'ninkiler daha iyi geçti. Hem benden az çalıştı.
Bana bak, kopya mı çektin yoksa? Ha? <laughs>
Yavaş. Sen yine bu belini oynattın yerinden Şevket.
Yok bir şeyim yok, geçti. Çalışabilirim artık. Patladım evde. Özge. İşe mi gidiyorsun kızım?
Çıkıyorum hemen. Sizi bekliyordum ben de.
Çık kızım çık, geç kalma.
Su artık okulunu çok seviyor babaannesi.
Aferin. Gideceğiz şimdi birlikte oyunlar oynayacağız onunla, değil mi kızım?
Özge memnun musun işinden, nasıl?
E memnunum şimdilik. Onlar benden memnun mu bilmiyorum.
Memnundur memnundur. Nereden bulacaklar senin gibi elemanı?
İşten çıkınca anneme uğramak istiyorum biraz. Geç kalabilirim.
Tamam tamam biz buradayız, merak etme sen onu.
Hadi hoşça kalın.
Hadi kızım.
Oh canım.
Ha, Hacer geldi.
İyi sabahlar.
İyi sabahlar Hacer Hanım.
Çıkıyor muydun, buyur. İyi sabahlar.
Hoş geldin.
Canım, yolcu mu etti bu annesini?
Ya yuvaya gideceğiz biz şimdi onunla.
Kıskanırım valla.
Duydun mu Hacer Hanım?
Duydum duydum. Nasıl oldu beliniz Şevket Bey?
Daha iyice.
Geçmiş olsun. Ah o otobüslerin içini görmeyin. Üst üste. Sıcak da bastı. Hamamın külhanı gibi.
Ha, Mine annem nerede?
Odasında herhalde. Yine bir şey mi bozuldu nedir? Dünden beri çekildi inzivaya, tavır yapıyor.
Tavır mı? Kime küstü yine?
Kimse bir şey yapmadı canım. Esiyor bazen.
Yaşlılık ablacığım, yaşlılık.
Dur bir konuşayım şununla. Anne. Anne. Ne yapıyorsun?
Şununla oyalanıyorum oğlum. Gel.
Ne oluyor? Bir tatsızlık mı var?
Yo.
Kahvaltıya da inmedin. Ne var? Kim canını sıktı?
Yok be oğlum. Kimseyle bir derdim yok çok şükür. Başımı dinliyorum biraz.
Var bir şey var.